Evet. Sen şunları yerken ben de son haberleri geçeyim.
Yemem sağ ol.
Ama işte açı haberlerim var. Bir ısır söyleyeyim. Isır. Aferin. Babam Bursa'ya döndü. Bakire ve yarı kaçık olduğum bilgisi ortalığı biraz yatıştırdı.
Manyak manyak konuşmasana ya.
Sana buraya girilmeyecek denmedi mi? Çabuk dışarı.
Ya Irina sandviç yolladı, onu getirdim.
Yeşim, kaynanan geldi az önce. Neler oldu neler.
Ya herkesi alt üst ettik.
Çık dışarı. Kız, vallahi seni tebrik ederim. Böylesini ne duydum ne işittim. Ay 6 ay oğlanı kendinden uzak tutmak az buz iş değil vallahi. Aferin.
Ya teyze nereden duyuyorsunuz bunları?
Oğlan söylemiş. Bari eli elime değseydi içim yanmazdı diye dövünüp duruyormuş. Ay kadın seni öve öve bitiremedi. Annen de böyle yere bakıp dinledi. Bir de televizyona çıkmaz mı kocası? Politikaya dönüyormuş. Vallahi her şey denk geldi. Bana kalırsa yakında gelip isterler seni. Bir nabız yoklamaya geldi kadın.
Yani abicim Zeynep diyor ki Derya'nın ailesi bulunacak ve Derya ile yüzleştirilecek.
Onun bulunacak bir ailesi var. Ben ailemi kurmak istesem sevgilim burnumun dibindeyken bile onu göremiyorum.
Tolgam, canım, senin kulvarın farklı. Ya nasıl bir bağ kurdum bilemiyorum. Ayrı bir yetenek olsa gerek. Ama merak etme. Senin yolun açık. Sen yeter ki aile kurmak iste. Hemen ortaya İstanbul-Bursa ortak yapımı bir çekirdek aile kuruluverir. Derdim bu olsun.
Derya'nın ailesinin bulunması için de bizim yardımımıza ihtiyacı olduğunu düşünüyor Zeynep.
Ulan bu ne ya? Film gibi seti oldu bu ev ya. Sinan Çetin'e gidin abi. O buluştursun sizi. Ben yokmuşum. 30 sene mecburi görevi için Uganda'ya filan gitmiş varsayın beni. Yokum abi, yokum ya. Ben bir yanılsamayım.
Amma abarttın. Amma sinir stres yaptın be. Yani jinekolog değil, abartolog olacaksın sen bu gidişle. Ailesinden kopuk olmak kızı yaralıyor, anlamıyor musun?
Evet, aramaya başlasak iyi olacak.
Tamam anladık, ararız bir ara. Bu aralar dedektiflik ve insan konuşturma üzerine yeterince çalışma yaptık zaten.
Abi ben Yeşim'i görmek zorundayım ya. Çok özledim ya.
Ne garip. Beraber kalıyorken de nedense hep burada konaklamayı tercih ediyordun. Enteresansın yani.
Manyak mısın kanka? Babası seni direkt bilimum parçalara bölüp yapboz olarak gururla piyasaya sunar. Birleştir, damat yap.
Seni ellerimizle ölüme gönderemeyiz. Kızın resmi falan yok mu ona bak, krizin geçer.
Babası Bursa'ya dönmüş. Mehmet bir şeyler ayarlar. Ben kaçtım abi.
Git ne halin varsa gör ya.
Tamam. Bunlar bir şekilde kavuşur. Şu Derya'yı ne yapacağız abi?
Allah'ım ya. Dersim var benim ya, dersim. Emzikli bebe mi bu Derya ya? Hemen annesinin memesinden süt mü emmesi lazım? Beklesin biraz. Yaz tatilinde ararız annesini. Allah Allah.
Şşş, Selçuk.
Yok.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Vallahi bir.
Gelsene
Ya harbiden. Allah!
Levent bugün öğleden sonra çok bozuktu. Birileri biraz gururunu kırmış galiba.
Öyle mi dedi? İnsanın gururunun kırılabilmesi için önce ona sahip olması lazım.
Aklı karışmış belli.
Yok, hanımefendi yemeyecekmiş. Tutturdu ya bir kere.
Bartu da hala ortalarda yok.
O belli canım. Burcular da yemekte işte.
Tabii. Bartu değil mi? O kesin başka bir kız bulmuş, onunla geziyordur şimdi.
Başka kız deyince aklıma geldi. Tolga ve Yeşim dün gece Yeşim'in babasına basılmışlar.
İnanmıyorum ya. Şimdi mi söylenir bu?
Derya meselesi daha öncelikliydi.
Ya da dur dur. 2 saniye bekle. Tatlıyı alıp geleyim. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım değil mi?
Ben odama gidebilir miyim? Meyvemi orada yiyeceğim.
Tamam canım. Birazdan gelirim ben de.
İdil, bütün gece ağzını açmadın.
Yorgunum.
İnan bana hayatım. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bana güven lütfen.
Tamam Yıldırım. Bu senin seçimin. Zamana bırakıp görelim.
Canım. Çok acıyor değil mi?
Boş ver. Önemli bir şey değil zaten. Hem senin için değer.
Değecek bir şey veremedim sana.
Saçmalama Yeşim. Sen bana kalbini verdin. Bundan daha değerli bir şey var mı benim için? Dur kızım ya. Yakalanacağız. Manyak mısın nesin ya? Evde yalnızken yanağımdan öpen kız.
Asıl o zaman yakalanacağız stresi vardı. Şimdi daha ne kadar yakalanabiliriz ki?
Beynin yine bir garip çalışmaya başladı senin.
Asıl şimdi sağlıklı çalışmaya başladı. Bütün korkulardan uzak.
Yeşim.
Yeşim! Bir de utanmadan arka bahçede buluşuyorsunuz demek.
Ya ne yapayım ya?
Ya olmaz arka bahçede. Geçin içeri. Hem hava soğuk hem bir gören olur değil mi ama? Buyurun buyurun.
Yok ben gideyim. Yarın erkenden okul var.
E peki madem. Hadi iyi geceler. Yeşim. Hadi gel sen de. Yarın erkenden okula gideceğiz.
Terbiyesiz seni. Aile şerefimizi iki paralık ettin. Namussuz. Sokak kızı ya.
Durumunun ciddiyetinin hiç farkında değilsin değil mi?
Evet yazıyorum. Tamam yazdım. Sonuncuyu da alayım. Hı hı. Çok teşekkürler. İyi akşamlar. Elimizdeki bu liste bizi istediğimiz hedefe kısa yoldan uçurur abi.
Bu ne işe yarayacak anlamıyorum ya. Diyelim ki amcası yok. Dayısının, halasının ya da teyzesinin soyadı farklı değil midir Cem'cim? Hı?
Ya en azından bir yerden başlamış oluruz abi. Lüleburgaz gibi küçük yerlerde herkes birbirini tanır.
Sen biraz fazla film seyretmişsin abi. Artık kim kimi tanıyor günümüz global dünyasında?
<laughs> Lüleburgaz'da globalleşmiş midir acaba ya? Önce bir yetkililere soralım. <laughs>
Hadi abi hadi başlayak artık. Ara ara bitmez bunlar. Çeviriyorum ben bir tane.
Rastgele abi.
Alo, iyi akşamlar. Rahatsız ediyorum, bir şey soracaktım. Efendim? Anlayamadım. Neyi? Ben de senin. Küfretti sarhoş ödük.
Sen de yapıştırsaydın.
Ne o?
Bak ne uğraşacağım.
İpucu mu yakaladınız? Ne oğlum o numaralar?
118'den Derya'nın semtindeki aynı soyadlı numaralar abi. Aradık. İpin ucuna sarhoş bir tip takıldı.
Şşt, abi sende bunalımdan eser kalmamış. Hatta tarihi eser olmuş. Yüzünde güller açıyor ya, ne iş?
Hakikaten ha, inanılacak şey değil. Bir gözünde mor bir gül açmış, fark ettin mi? Mucize bu. <laughs>
Arka bahçede gizlice buluştuk. Çok romantikti.
Vay, demek sizin yeşermeniz için ayrı saksılar altında ayrı şekilde beslenmeniz gerekiyormuş. Deney gibi bir şey lan bu. <laughs>
Heyecan yapar abi, lise şeysi gibi. <laughs>
Peki Tolga şimdi nerede kalıyormuş?
Yeter Arzu. Söylediğime pişman etme beni. Saat 2 oldu, kardeşin hala yok. Onu merak etsene sen.
Kızım, aradığımız karakoldaki polis bile dedi bir şey olmaz gelir diye.
Biz çıkıp arayalım.
Oldu. Sen bu yakadaki barlara bakarsın, ben de karşı yakadakilere. Sabit bir yerde duruyorsa 10 güne kadar buluruz belki. Ama bara gitmeyip de benim tahmin ettiğim yere gittiyse karşı yakada bulma şansımız daha yüksek.
Hastanelere bakabiliriz en azından. Ben Cem'i arayacağım.
Aa, annem. Alo anneciğim.
Merhaba kızım. Bartu buraya geldi de merak etmeyin diye aradım.
Ne? Bartu İzmir'deymiş. Oraya geldi demek. Versene şunu telefona.
Gelmiyor. Yanında bir kız televizyon seyrediyor.
Kız mı? Ne kızı?
Burcu mu yoksa?
Burcu mu oradaymış?
Kızın adı Burcu mu anne?
Kızım, adın neydi senin? Ha, Müge. Müge'ymiş. Otobüste gelirken tanışmışlar.
Tamam anne, bilmek istemiyorum. İyi geceler.
Burcu'yu mu götürmüş oraya?
Müge. Kızın adı Müge'ymiş. Tanrım ne güzel bir gün bu ya. Bartu gitti, Yeşim basıldı. Keşke hiç bitmese.